Merhaba millet, kanalımıza hoş geldiniz. Milan vlogumuz bu ilk videoda başlıyor. Bundan sonra seri halinde Milan ve Venedik vlogumuz gelecek. Güzel bir tesadüf, havalimanında çocukluk arkadaşım Ediz'le karşılaştık.
Hadi görüşürüz. Çak çak da gidelim.
Ediz'i şok baskınla kanalımı aldım.
Ha?
Seni, seni de aldım artık, hatıralara geçtin.
Artık YouTube'da
Ne o?
Artık YouTube'da
telif atarsın bize.
Ha, kamera mı?
telif atabilirsin artık.
Telif atarsın.
Egehan, Egehan'la çak yaparken çek. Egehan gel bak çak yap.
Çekiyorum.
Bakmıyor bile.
<laughs>
O kadar yoruldu ki gözüm kapanacak birazdan. Uyuyacak.
Tamam hadi görüşürüz o zaman.
Evet.
Görüşürüz. İyi yolculuklar.
Hadi iyi yolculuklar.
Evet, Egehan ilk defa bir iş aradı. Kontuarda sırayı atlattırdı bize. Öküz gibi sıra vardı.
El salla Ege.
Cam kenarı diye ağladı yine tabii. Hemen oturdu yerine, cam kenarına.
Bir de göremiyorum.
Bir de göremiyorum, boyum yetmiyor diyor. Bakalım Milan'da nasıl macera bizi bekliyor. Asıl olay ülkeden çıkmak değil, başka ülkeye <laughs> girmek.
Girmek. Şu an nasıl gireceğiz ben de bilmiyorum. Heyecan dolu dakikalar.
Evet çocuklar, şimdi okula gidiyoruz.
Osman'a gidiyoruz.
Çocuklar hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, ben gidelim. Hadi biraz. Allah'ım. Yollam.
Ne diyorsun ya? Egehan
Adam oyun oynamanın derdinde. Oturduğumuz yere bak ya. Çok kötü yerde.
Boş şey oynuyorum ben.
Boş şekli oynuyormuş.
Egehan illa cam kenarına oturacaksın Egehan. Milan'da da cam kenarında.
Bas bas bağırdı can can görüyorum. Allah.
Abi İtalyan ama Galatasaray formasıymış. İşte beş yıldız aldık diye mi Merve bunları?
Evet tabii ki de.
Tabii ki de.
Ne, neden dolayı olacak?
Neden dolayı olacak başka?
Fenerbahçe forması giyecek hali yok.
Ya. Fenerbahçe forması giyecek hali yok. İtalyan ha bu arada, şaka yapmıyoruz.
İtalyan da kaliteyi biliyor.
Kaliteyi. <laughs>
<laughs> Nasıl değil?
Bas bas.
Basmaz ama hep kızarlarsa Selim hasta derim.
Bas ya.
Çalış.
Çalmadı. O denk geldi o zaman, ben sana söyleyeyim, oraya basınca.
Ay bir kere yandı ya ışık, o yüzden.
Aa ondan mı? Bir bastı ve ding.
Türkiye değil ki sürekli dun dun edeceğim.
<laughs> Çok iyi ya. Ding diye çaldı ya. Şaka gibi abi, otobüste o çalar mı hiç? Polisler.
Neden bakmıyorum uçak aldı?
Peugeot Drive.
Polis gelmiyor.
Çocuklu olduğumuz için yine en öne. Oh, ne kadar şanslıyız. Çocuklu olmanın avantajı.
Arkadaşlar.
Çocuklu olmanın avantajı burada Merve.
Evet şey.
Heyecanı bekleyişin ardından bayağı bekletti ama.
<laughs> Hollanda vizesiyle İtalya'ya girdik, girecek miyiz, giremeyecek miyiz, ne olacak diye ama bizi çok bekletti.
Çok bekletti.
Benim pasaportuma damgayı vurdu, Egehan'ınkini vurmadı.
Sistemsel bir hata oldu galiba, o yüzden. Oradan su alalım birazdan. Önce bollarımızı bir alalım da. Ve Milan.
Şurası. Evet, Milan ayaklarımızı.
Egehan Milan otobüsünde. Milan merkeze gidiyor. Merve yorgunluklarda.
Uçak yolculuğu.
Uyudum Allah'tan uçakta ama yine de yoruldum.
Allah'tan öyle. Yalnız bedava Wi-Fi olmasına ne diyorsun otobüste?
Evet.
Bence iyi hizmet. O kadar para veriyoruz.
Kaç para verdik?
<laughs> Kişi başı on iki euro şehir merkezine.
Bakın.
Kişi başı on iki euro.
Ay bak turuncu gülüyor.
Ne?
Ege'den da aldılar mı?
Allah almadır Allah'tan o bedavaymış.
Turuncu gülüyor.
Buranın bulutları bile bir başka bakıyor.
Ege'nin sıkı tutun bak, hızlı gidiyoruz.
<clears throat> Merve Havaş'a bindik gidiyoruz şehir merkezine. <laughs>
Bir saat mi yolumuz var?
Yolumuz bir saat galiba. Bakayım şimdi haritada.
Beni çek el bak.
Tam seni çekeceğim. Dur. Çocuk bir türlü durmuyor ya.
Anne bakar mısın? İki anne gözüküyor arkadan.
Bir durmuyor ya.
İki anne.
Bağırma. Adamların hep böyle şehirlerin kenarları her yeri yeşil yeşil, ne güzel ya.
Dur bir şey yapacağım.
Neresine?
Anne bana bizi telefona bak.
Televizyon kulesi. Bizim Çamlıca Kulesi gibi.
Telefona bak.
Hep yeşil böyle. Yavaştan şehir merkezine geldik sanırım. Böyle binalar var.
Dur videoyu eliyorum ben.
Egehan parmak yapmaya çalışıyor, video ellemeye çalışıyor. Aa bak Egehan ne varmış orada, gördün mü?
Ne varmış?
Bizim turuncu arabadan mı var, gördün mü orada Clio'dan? Bak bakalım orada var mı? Binalar da güzel ya. Belki de daha şehrin girişindeyiz bile. Onu sökmeye çalışma, ne yapıyorsun? Oğlum sen yaramaz mısın ya? Allah Allah, bir elin ayağın durmuyor ha. Bak bak orada ne varmış.
<laughs>
Şunu sökmeye çalıştı, tişörtü görüyor musun? Yaramaz çocuk ya. Vallahi yaramaz.
Hem şimdi öyle uzattım. Uzattı bize.
Bak bak orada ne varmış. Bak şuradaki şey neymiş? Ne? Ne o?
Evet.
Ne?
Ne? Anladım ben. Ne? Evet. Bizim evimiz ne? Ben çekme. Çekme.
Uslu durmayan ve Egehan.
Sen ayaktasın, bir de baba ayakta. Ben de oturuyorum.
Hep grafitiler var etraflarda.
Gibi gidiyoruz değil mi?
Jet gibi diyoruz evet. O bildiğin mahallenin içine girdik Merve. Pasaj.
Oh olsun sana. Ne dedim?
O olsun sana, fren yapınca düştün işte.
Sen düşersen ben de sana güleceğim dedim.
Ha?
Git otur şuraya.
Ha?
Ya da babanın yanına.
Anne sana dedi değil mi? Ne güzel düştün. Çok güzel düştün.
Dua et oradan düşmedim. Bak birazdan merdivenlerden düşeceksin.
Ya buradan aşağı düşseydin ne olacaktı? Evet. Merkez otobüs istasyonuna indik.
Sen onu taşıyamazsın çünkü.
Egen bunu taşımaya çalışıyor tabii her zaman gibi. Aha Merve Starbucks, bir soğuk kahve içsek iyi gelirdi. Yanmıştık filan.
Ya da dondurma.
Ya da dondurma.
Dondurma.
Dikkat et.
Soğuk kahve mi dondurma mı?
Bence dondurma.
Bence de dondurma.
Bakalım bir puanlı güzel bir yer bulalım dondurma. Ama şu an tam merkezde dondurmacı güzel olabilir mi bilmiyorum. Ya da saçma kazık olabilir mi onu da bilmiyorum. Bayağı yüksek değişik bir bina ya. Metro istasyonu bayağı büyük. Şehirler arası tren istasyonu aslında.
Anne.
Ha, Ege'ne çıkmak istedi.
Anne.
Hadi. Dondurmacı arayan biz. Buradan sağa döneceğiz ama ulan hemen sağımızda bir sokak yok ki. Haritada hemen sağımızda gibi gösteriyor. Bu kadar sağa dönersek gene bulamayacağız orayı. Ne yere saklamışlar abi? İçeride değil dışarıda değil. Nerede bu ya? Hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Ay şaka gibi ya. kırk beş dakika dolandık. Şurada indik. Şuradaki dibimizdeki dondurmacıya gitmedik. Vençe'ye gideceğiz diye şuraya girdik. Girdik, dolandık, binayı döndük, içeriye döndük.
Araba geliyor.
Neymiş efendim? <laughs> Neymiş efendim? Dondurmacı tren istasyonunun içindeymiş. Bileti olmayan giremiyor. Yiyemedik dondurmayı. Egehan da karşıya geçemedi, ağlıyor. Kendi başına bavul sürecekmiş beyefendi. Sürücülere eziyet yemin ediyor. Merkezi durdurtturuyor.
Yani dondurmamı çek.
İki top üç euro.
Dondurmamı çek.
Dondurmanı çekiyorum Egehan'ı. Egehan'ın dondurmasını çekiyoruz. Egehan'ın dondurmasını çektiriyor. Egehan vanilyalı yiyor. Güzel mi tadı Egehan? Güzel mi tadı? Tadı güzel mi tadısı? Nasıl?
Ha, ben seni çekeyim.
Evet, Baggio ve pistachio söyledim. Yani Baggio İtalyan Ece. Öpücük anlamına geliyor yanılmıyorsam. İçi fındıklı, üstü kaplı çikolata var ya, Ece gibi aynı öyle. İçinde fındık var ha. Girişte Sicilya fındığı satıyoruz yazıyorlardı.
Anne kahvedim.
Evet, İtalya gelato sezonu açılmıştır abi. Sartori. Sartori. Bak bacının fındıkları görünüyor. Antep fıstıklı çok iyi değil mi?
Çektik ya.
Pistachio. Evet arkadaşlar, dakika bir gol bir. Merve otobüste ceketini unutmuş. Kot ceketini unutmuş. İçinde. Onları şurada yolun kenarına bıraktım, geri geldim. Adamla konuştum, şurada şey oluyor, ödemeyen adamlar oluyor şu şeylerde. Şuralarda duruyorlar. Göreceksiniz abi, şurada duruyorlar. Orada duruyorlar. Adam akşama kadar buradayım, gece yarısına kadar dedi. Otobüsçü yol açtı. Otobüsçü havalimanına gitmiş, geri geliyor şimdi yolda. Bir saat sonra burada olacak, alabilirsin dedi. Bir saat sonra geri geleceğiz buraya. Şimdi otele gideceğiz. Bir saat sonra tekrar buraya geri geleceğiz. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Aha benim araba.
<laughs> Egehan diyordu arabamız buraya gelebilecek mi diye. Gelemiyor ama işte. <laughs> Ulan bütün program kayacak, nasıl olacak şimdi ya? Bir daha buraya gel, bir daha git. Uf. Abi koca metroya inişte bir tane bir asansör olmaz mı etrafta? Ha? İstanbul'da bile her metro durağının girişinde var la bir tane asansör. Ya da yürüyen merdiven. Bundan nasıl ineceğiz aşağı şimdi? Ne diyorsun metro için Milan'da?
İnanılmaz karışık ve çocuklu aileleri ve engelleri asla düşünmemişler yani.
Düşünmemişler. Yürüyen merdiven aşağı yok. Sadece yukarı var.
Aynen öyle.
Asansör nerede olduğu belli. Leş.
Evet.
İstanbul'a kurban olun siz.
İstanbul'un yani metrosu, Marmaray'ı, gerçekten tramvayı çok iyi yani. Burası rezil.
Aynen vallahi kurban olun onlara.
Gerçekten.
Daha şimdiden, daha şimdiden tipimiz kaydı ya.
Yo, yol yorgunluğu.
Oradan oraya, oradan oraya. Adam yine yaramazlıklar peşinde. Gene yaramazlıklar peşinde. Gene yaramazlıklar peşindesin. Hemen tıslıyorsun. Sen yaratık mısın oğlum? Les Giovanni durağında ineceğiz şimdi ama Egehan daha çok Giovanni, San Giorgio. Everybody call Giorgio. Egehan Giorgio. Evet, otelimize ilerlerken tabii ki de memleketimiz. Hop. Villa İstanbul Kebap Pizza Grill. Merhaba arkadaşlar, Milan vlogumuza hoş geldiniz. Şöyle güçlü bir açılış yapayım dedim. Hilton Inn Garden North Otel'deyiz. Abi gelmek iki aktarma. Aktarmanın birincisi sadece bir durak. Bunun için bir dünya dolaştık geldik şuraya. Evet, aynalı bir dolap. Egehan sağdan giriyor, soldan çıkıyor.
Ve <laughs> Egehan yine bütün yaramazlığıyla kazandı.
La la. Enerjisi bitmedi arkadaş. Bütün gün koştu koştu koştu.
Koştu, yürüdü, tepin.
Yorulmadın mı? Aa, burada minibar varmış. Ücretli mi ücretsiz mi nasıl?
Açalım bakalım.
Hep oteller açıyoruz ya.
Ücretli de tabii ki de.
Ve buz gibi ama bomboş kol saati.
Bomboş. <laughs> Ücret, görüyorsunuz ücretli. <laughs>
Kasa var.
Lo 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 lo.
Okey. Lavaboya bakalım hızlıca. Merve'nin en önemli tabii bir Hilton olunca.
Lo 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 lo.
Oo, çok güzel gözüküyor.
Bir dakika, ben ışığı bulamadım.
Ben de bulamadım.
O nasıl olacak? Ha, burada bu.
Oo, kocaman.
Oo! Oğlum bizim evden büyük lan burası. <laughs>
<laughs> Çok büyük.
Ya. Bu, bu ne? Buraya bir yan duş ama duş değilmiş, tutumlarlaymış.
Aa.
Bak bak işte bu.
Bir.
Totomuzu yıkama aleti.
Oo, ya Allah ya manyak
<laughs> Evet, toto olmuyor ki burası.
Aa, şimdi
Görüyorsunuz.
Bardak suyu yok ki onlarda.
O da çok iyi.
Bunlarda olmadığı için toto yolla yıkıyoruz.
Kocaman.
Neyse bir de yok, o var daha iyi.
şimdi buraya gidiyorum.
Vay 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 vay. Bakalım manzaramız nasılmış.
Manzaramıza bakalım. Perdeyi açamadım.
Allah'tan Allah rızası için su bırakmışlar Merve, çok susadım.
Ama manzaramız çok güzel.
Egehan manzaramız çok güzel diyor. Bir dakika, su var. Kahve var. Süt de koymuşlar sütlü kahve için.
Oo, kahve.
Çay var. Tamam, çok iyi. Ve bunu Zelandiya bıraktı. Bunu Q R'la okutun bakalım dediler.
O ne?
Bakalım neymiş bilmiyorum.
Yani ne olabilir?
Bilmiyorum, Q R'la okutacağız.
Ben dolaba saklanacağım.
Merve ile gene otele bıraktım. Hilton'a. Hilton'da kalıyoruz. Otel şurası. Şimdi City Center'a bir daha geri dönüyorum arkadaşlar. Merve'nin ceketini almaya. Bakalım Merve'nin ceketi geldi mi? Alabileceğiz mi? Ve arkadaşlar gittim geldim. Merve'nin ceketini aldım. <laughs> Merve'nin ceketi tekrardan havalimanına gitti, geri geldi ya. Çok iyi ya. Ben de otele gittim, geri geldim tekrardan şehir merkezine. Merve'nin nasibinde böyle bir şey varmış. Benim de nasibimde yürümek varmış. <laughs> Akılsız başın cezasını ayaklar çeker ama benim ayağım çekti ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayat müşterek. Ana tren istasyonunu şöyle yapmışlar. Burası Yenikapı merkez arkadaşlar. Öyle düşünün. Of yoruldum ya. Sabah dokuzdan beri yollardayız ya. Bir yere gitmek gerçekten çok vakit alıyor ya. Hani kapıdan kapıya anlamında. Havaş geliyor arkadaşlar. <laughs> Biz buradan sağ artık yolları ezberledim yani. Ya. Kendi kendime şimdi giderim artık otelime. Merve nasıl kokuyor mahalle söylesene ya.
Çok güzel kokuyor çiçek böyle.
Evet.
O kadar güzel kokuyor ki oda parfümü gibi.
Evet.
Mahalle çok güzel kokuyor. Çünkü yeşillik.
Çok güzel kokuyor.
İnsanlar gezmeye, yemeğe falan çıkıyorlar şu anda.
Aa, burası direkt ana cadde. Burası direkt ana
Evet, burası direkt ana cadde. Bak şurada bir dondurmacılı Villa İstanbul var.
Aa, buraya geldik.
Ege Anahtar. <laughs>
Evet.
Vay be. Merve ceketini aldım. Ne diyorsun bu konu hakkında? Gittim geldim. kırk beş dakika yollarda çürüdüm ya.
Ya çok fazla eşya aldık, unuttum.
Çocuk. Çocuk sağ olsun yardımcı oldu, verdi ha. Şimdi iki bin yorum almış, dört nokta dört puan almış La Mervelicilla gibi okuyamadım adını.
Bulamadık da diyebilirdi.
Bir pizzacıya gidiyoruz yakında. Otelin hemen yanında. Arkadaşlarla grup yemeğine gittiler ama onları esmem mümkün değil. Ee, trende senin şey almaya giderken Yunanlı arkadaşlarla karşılaştım. Onlar gidiyorlar dedim sen onlar giderler diye. Dedim ben Merve'nin ceketini kaybettik, onu almaya gidiyorum dedim. İnşallah bulursun, inşallah çalmamışlardır dediler.
<laughs> Sene kaçta yazmışlar fiyatı?
Merve seni bir mekana getireceğim demiştim. İşte o mekan burası.
Aşkım bilsem böyle şey güzel elbise bulmuş falan giyerdim.
Nasıl bir mekan ya burası? Valla on on beş euro pizza yazıyordu. Umarım öyledir. Menülerde öyle yazıyordu.
Aşkım on on beş lira burası için gayet iyi fiyat. Yani ucuz değil. Gelin burada.
Evet. Huzurlu ve güzel kokan bir mekan diyorsun yani.
Pizza kokuları tam buradan geliyor. Çiçek, çiçek kokuyor.
Pizza kokuları ta buraya geliyor.
Çok çiçekler falan, bitkiler çok güzel kokuyor.
Çiçek kokuyor.
Ne kokuyor?
Çiçek kokuyor.
Çiçek mi?
Egehan hala ayaktasın oğlum. Helal olsun sana.
Ve hala maşallah enerji.
Hala maşallahın var.
Ben tadına bakmak için böyle.
Tadına bakmak istiyormuş. Evet.
Ama çok sıcak, biraz bekle.
Hayır.
La Norma adlı pizzamızı söyledik. İçinde patlıcan var, domates var, mozzarella peynir var. Ve şu bazil yaprakları var. Bazil neydi ya? Türkçesini unuttum abi.
Sirke miydi bazilik?
Hayır şu.
Ha, yaprak.
Bazil. Suyun tadı çok güzel. Baksana böyle bir şişe su geldi. Aqua Panna. Toskana suyumuş. Toskana'dan gelmiş kanka. Su içiyorum.
Afiyet olsun.
Tadı çok güzel. Adam dedi ki baharatlı zeytinyağı mı normal zeytinyağı mı istiyorsun? Dedim, normal zeytinyağı dedim. Üstüne dökülüyormuş. Döküyorum.
Dök.
Bu arada ekmek tabağımız geldi şöyle. Çok güzel. Bak kıtır ekmek.
Hmm.
Ve şimdi senin tagliatelle ragu yani ee, tagliatelle ragu yani bolognese soslu etli makarnan gelecek.
Makarna da gelsin.
Elini çek.
Şimdi geldi.
Oo.
Koyabilirsin. Thank you.
Ya. Merve geldi.
Evet.
Tagliatelle ragu. Biraz porsiyon küçükmüş ama.
Makarna.
Makarna. Ege'ne makarna. Bakayım tadına nasılmış.
Makarnayı bakacağım.
Dur.
Çok sıcak değil.
Evet.
Tamam, yedireceğim.
Az sıcak.
Oo, tadına bakıyorum. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Ben yiyeceğim.
Tabii bunlar makarnayı kırmadığı için upuzun. Makarnayı kırmak hakarettir biliyorsun yani.
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Yediklerimden çok farklı.
Çok sıcak yediklerinden çok farklı. Çok sıcak mı dedin? Güzel. Ha güzel.
Sıcak demedim. Yediklerimden çok farklı. Salçalı değil.
Ege'nin ağzı açık.
Tereyağlı gibi bir tadı var. Canı vereceğim. Beğendin mi? Gerçekten çok farklı. Sen de baksana tadına.
Bakacağım. Şu ekmek var ya Merve, efsane efsane, böyle bir tat yok ha. Müthiş, inanılmaz beğendim tadını.
Bakacağım, çok merak ettim. Köy ekmeği gibi galiba.
Köy ekmeği gibi müthişlik, müthiş güzel ya. Şerbetli şerbetli böyle. Düşeceksin. Düşeceksin, bugün yine düşeceksin.
Egehan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum? Kuş yemeği mi yiyorsun orada? Kuş musun sen?
Emojisi var mı?
Merve'nin suya yorumunu almak istiyorum. Merve, suya yorumun neydi abi? <laughs>
Ne dedim? <laughs> Çok güzel tadı. Bunlar suysa bizim içtiğimiz ne dedim. Öyle mi dedim?
Evet evet.
Çok güzel gerçekten.
Abi bizim yediğimiz içtiğimiz her şeyin kalitesi bu kadar mı kötü olur ya? Burası ultra lüks bir yer değil ha.
Gerçekten hayır, kaliteyi var ama kaliteyi mesela bulana kadar bayağı bir su içmek zorunda.
Oo, bu parayı o, o kaliteyi bulamazsın.
Bu bir su istiyorsunuz, bu geliyor. <laughs>
yedi yüz elli mililitre üç buçuk euroydu bu arada. Bir sonraki bölümde Milan'ı Merve ile ayrı ayrı gezeceğiz. Ben çünkü iki gün boyunca iş toplantısı olacağım. O da Egehan'la gezecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destek için abone olup like atarsanız çok sevinirim.